Şöyle sorular geliyor. Turist vizelerinde red sayısı arttı, E iki vizelerinde de aynı mı? Hayır, iyi hazırlanmış E iki başvuruları hala eskisi gibi onaylanıyor. Peki E iki vize başvurusunda red sebepleri neler olabilir diye sorarsanız birkaç örnek vereyim. bir. Eğer daha önce Amerika'da bulunduğunuz ve statü ihlali yaptığınız düşünülürse başvuruda sorun yaşayabilirsiniz. iki. Amerikan makamlarına doğru olmayan beyan verdiyseniz bu da bir red sebebi. üç. Sabıka kaydınızın veya suç geçmişinizin olması. Dördüncü bir başka red sebebi ise şöyle diyelim E ikiye uygun bir şirketiniz var ve çalışanlarınız için E iki başvurusu yapıyorsunuz. Aynı pozisyon için yapacağınız ikinci bir E iki başvurusu riskli olabilir. Diyelim bir restoran E iki ile bir aşçı getirdi. Bu restoranın ikinci bir aşçı için yaptığı başvuruda sorun çıkabilir. Konsolosluk bu şirkette ikinci bir aşçıya ihtiyaç olduğuna ikna olmayabilir. beş. Dosyadaki çelişkiler. Mesela E iki almak için bir ofis veya depo tuttunuz ancak banka gibi resmi dokümanlarınızda adresler başka yerler gözüküyor. Bu durum bile sorgulamaya ve başvurunun reddedilmesine sebep olabilir. Diğer bazı sebepleri de aşağıya yazılı olarak ekleyeceğim. Peki siz de E iki vizesi almak istiyor musunuz? Sorularınız olursa lütfen yorumlara ekleyin. Eğer daha önce E iki vizesi aldıysanız önemli gördüğünüz tecrübelerinizi aşağıda paylaşabilir. Diğer takipçilere de faydalı olabilirsiniz. Görüşmek üzere.